Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim kanalından herkese sevgiler, saygılar. 6. Sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa 220, Televizyon en iyi arkadaşımı 7. Televizyon ve bilgisayarın günlük hayatımızdaki yer hakkında neler düşünüyorsunuz? Televizyon olmasaydı hayat nasıl olurdu? Televizyonda izlediğiniz programları, saatlere ve bunlarla ilgili düşüncenizi bir tablo yapalım. Burada örnek bir tablo var arkadaşlar. Buradaki programların isimleri ya da saatleri ve bununla ilgili düşüncelerimiz değişebilir. Çizgi film Rafadan Tayfa, saatimiz belli. Bu programa örnek olarak verilmiş. Hoşlanmadığınız televizyon programları varsa bunlar nelerdir? Bu programları niçin hoşlanmıyorsunuz? Ben insanların eleştirildiği programlardan hoşlanmıyorum. Çünkü çok kırıcı ve acımasızca oluyor. Reklamlarda görüp almak istediğiniz ürünler oluyor mu? Bu durumlarda ne yapıyorsunuz? Evet, reklamları görüp almak istediğiniz ürünler oluyor. Bu durumlarda ürünü araştırıp almak istiyorum. Hangi etkinlikleri televizyon izlemeye tercih edersiniz? Arkadaşlarımla oynamayı, kitap okumayı, yüzmeyi, televizyon izlemeye tercih ederim. Televizyon en iyi arkadaşım mı 7 adlı metinde yer alan soruları cevaplayarak ve noktalama işaretlerine dikkat ederek sessiz okuyalım. Evet, buradaki arkadaşlar metni uzun uzun okumuyorum. Lütfen dikkatli bir şekilde okuyalım. Sayfa 223. Sözcük çalışması. Televizyon sözcüğünü televizyonun olumlu ve olumsuz yönlerini göz önünde bulundurarak iki farklı cümlede kullanalım. Televizyon haberlere daha hızlı ulaşmamızı sağlar. Televizyon sosyal yaşantımıza zarar verir. Televizyon sözcüğünün harflerini kullanarak her kutusuna bir harf gelecek şekilde örnekteki sözcükler oluşturalım. Evet, ev, tel, iyon, teyze. Eve gelince hemen uyudu. Elindeki tellerle oyun oynadı. İyonlar havada doğal olarak da bulunurlar. Yarın teyzemle sinemaya gideceğim. Aşağıdaki ifadeler anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturulacak biçimde sıralandığında hangisi baştan üçüncü olur? Evet, burada sıraladığımız zaman arkadaşlar baştan üçüncü olan müzik dinlemek ya da kitap okumak gibi olacaktır. Yazarın çocukluğunda arkadaşıyla görüşmesi ne zaman kesiliyor? 8 yaşında arkadaşların evinde televizyon alınmasıyla kesiliyor. İkinci sorumuz, yılbaşı yaklaşırken alınan televizyon çocuğun ailesinde hangi değişikliklere neden oluyor? Birlikte yapılan sohbetlere ve aktivitelere engel oluyor. 3. Ailenizde televizyonla ilgili tutum ve davranışlar nelerdir?
Bizim evde yemek yenirken televizyon izlenmez. 4. Yazarın arkadaşını unutamadığını nereden anlıyorsunuz? Arkadaşını anlatmasından, televizyonu sevmemesinden anlıyoruz. 5. Yazarın televizyon gerçekten insanları yiyor sözüne katılıyor musunuz? Niçin? Evet, bu söze katılıyorum. Çünkü insanlar kendilerini televizyona kaptırdıkları için hayattan bağımsızlaşıp televizyona bağımlı hale geliyorlar. Sayfa 224. Televizyon en iyi arkadaşım 7 adlı metinde daha önce dinlediğiniz Ceylan, Kaplumbağa, Fare ve Karga adlı metni tabloda verilen ölçütlere göre karşılaştıralım. Evet, televizyonun konusu, televizyonun katkıları ve hayatımızdaki olumsuz etkileri. Şahıs kadrosu, çocuk, çocuğun arkadaşı, arkadaşının ailesi ve çocuğun ailesi var. Olay örgüsü, iki sıkı arkadaşın iyi giden ilişkilerinin sırasında televizyon gelmesinden dolayı arkadaşlıklarının ve aile içi ilişkilerinin bozulması. Ceylan, kaplumbağa, fare ve karga metninde ise zor zaman yaşayan kişilerin yardımına her zaman dostları koşar. Ceylan, kaplumbağa, fare, karga, avcı ve avcının köpeği şahıs kadromuz. Olayın örgüsü, Ceylan'ın tuzağına yakalandıktan sonra arkadaşlar tarafından kurtarılması, kaplumbağanın avcı tarafından yakalanarak arkadaşlarından kurtarması. Buradaki işaretleri eşleştirelim. Evet, şiddet, korku, burası 7 yaş ve üzeri, genel izleyici 13 yaş ve üzeri, olumsuz örnek burası. Medya araçlarında ya da genel araçlarında bulunan bilgilerin size uygun olup olmadığını nasıl belirliyoruz? Verilen akıl işaretlere bakarak arkadaşlar yukarıdaki işaretler bize yol gösteriyor. Sayfa 225. Uçmayı çoktan unuttum ama arkadaşlarımı unutmadım. Hava kararmak üzereydi ki annesi bağırarak ona hemen gelmesini söyledi. Sonbahar geldi ve geçti. Aşağıdaki cümlelerde koyu yazılmış bağlaçların cümlelere kazandığı anlamları yazalım. Arkadaşımı göremeyince hem çok üzüldüm hem ağlayıp durdum. Beraberlik. Arkadaşım ne aradı ne sordu. Olumsuzluk. Arkadaşımı bir daha hiç ama hiç göremedim. Pekiştirme. Uçmayı çoktan unuttum ama arkadaşımı unutmadım. Karşıtlık. Arkadaşım benimle görüşmüyordu. Yoksa onu kırmış mıydım? Olasılık. Televizyonu sen de çok seveceksin. Eşitlik. Arkadaşım o kadar televizyon izliyor ki bana ayıracak zamanı yok. Neden sonuç?
Konuşalım, anlatalım. Burada teknoloji bağımlılığı ve çözüm önerisini sormuş. Teknoloji bağımlılığı insanların iletişimine, sağlıklarına, sosyal yaşantılarına zarar verebiliyor. Bunun için teknoloji bağımlılığının zararlarının anlatıldığı seminerler düzenlenmeli, evde aileler çocuklarını bilinçlendirilmeli. Sayfa 226'dan İl Halk Kütüphanesi Müdürlüğü'ne üye kayıt formu var arkadaşlar. Kimlik numaramız, ad, soyad, doğum tarihi, telefon numaramız, okulumuz, sınıfımız, şubemiz varsa e-posta adresimiz, kimlik bilgilerimiz, ad, soyad, doğum tarihi, telefon numarası. Bunları dolduralım. 18 yaşından küçükler imza atamayacağı için velisinin imzası olacak. Aşağıda yabancı dillerden alınmış, dilimize henüz yerleşmemiş sözcükler ve bunların Türk Dil Kurumu tarafından önerilen Türkçe karşılıkları verilmiştir. Bunları eşleştirelim. Data, veri, laptop, dizüstü bilgisayar, link, burada yok arkadaşlar. Bağlantı, 4, global, küresel, check-up, tam bakım. Türkçesi varken yabancı sözcükleri kullanmak sizce doğru mu? Hayır, Türkçesi varken yabancı sözcükleri kullanmak doğru değildir. Çünkü bu dilimizin yapısını kaybetmeye ve yabancılaşmaya sebep olur. Sayfa 227. Teknolojik araçların aile bireylerine etkisi ve aile ilişkilerine zararları konusunda bilgilendirici bir metin yazalım. Yazının konusu teknolojinin aile içi iletişim etkileri, ana fikri teknolojinin zararları, giriş bölümü teknoloji yerinde kullanıldığı zaman tam bir kurtarıcı oluyor. Ama önemli olan yerinde ve dozunda kullanabilmek. Maalesef ki artık insanlar teknolojiyi bağımlılık derecesinde kullanıyorlar. Bu da aile içi iletişimi etkiliyor. Gelişme bölümü, artık işten eve gelen bir baba kapıda onu karşılayan eşini ve çocuklarını görmüyor. İçeri geçtiğinde geldiğini fark ettirebiliyor ya da sesini duyurabiliyorsa kuru bir hoş geldin duyuyor ancak. Çünkü aile bireyleri teknoloji bataklığında kaybolmuş oluyor. Çocuklar artık parklarda, sokaklarda değil, sanal alemde koşturuyor. Bir uygulamadan diğer uygulamaya koşan çocuklar iletişimi de kaybediyor. Artık bu durum arkadaşlık kurabilme ilişkilerinde yansıyor. Bir yemek masasının etrafında eskisi gibi şen kahkahalar duyulmuyor. Onun yerine telefondan video sesleri geliyor. Sonuç bölümü, işte bu sebepten artık insanlar aile için iletişimini öldürüyorlar. Teknoloji bataklığının içinde çırpınırken aslında boğuluyorlar, farkında değiller. Teknolojiyi sağlıklı ve dozunda kullanmalı, sosyal yaşantımıza ve aile içi iletişimimize zarar vermemeliyiz. Altından devam edelim. Yazdığınız metni dil, anlatım ve yazım ve noktalama yönünden değerlendirelim. İnsanlık tarihinde dönüm noktası sayılacak buluşlar, telefonlar, matbaa ve yapay zeka gibi buluşlardır.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.